Dünyanın en büyük meyvesi görücüye çıktı sevgili seyirciler. Tayland'ın başkenti Bangkok'ta her yıl düzenlenen meyve şenliğinde birbirinden lezzetli tropikal meyveler satışa sunuldu.
Yıl içerisinde farklı sezonlarda yetiştiklerinden dolayı bir arada normalde görülmesi mümkün olmayan meyveler bu fuarda bir araya getirildi. En çok rağbet gören meyvelerin başında yer alan ve meyvelerin kralı olarak nitelendirilen duriyenin kokusu çoğu insanın hoşuna gitmese de tadıyla ilgi odağı oldu. Meyvelerin kralı olur da kraliçesi olmaz mı? Meyvelerin kraliçesi sarımsağımsı şekliyle mangosten'de tezgahlarda yerini aldı. Dünyanın ağaç dalında yetişen en büyük meyvesi jackfruit de satışa sunulan meyveler arasındaydı. Ortalama ağırlığı 30 kilogram olan meyve bütün halde taşınması zor olduğu için kesilerek satıldı. Fuara gelen çocuklar da hallerinden oldukça memnundu.
มาดูงาน
Hafta sonunu burada geçirmek çok güzel.
ดีมากครับ
Meyvelerimizi yerken çocuklarımızla da güzel vakit geçiriyoruz.
Tayland halkı meyvelerini ağız tadıyla yerken güzelce hazırlanmış bahçede resim çektirmeyi de ihmal etmedi.